Bey'in sorduğu ENERJİSA.
Ya şöyle, geçen sene birçok e, enerji kağıdı giderken ENERJİSA nispeten onlara katılmayıp biraz daha soğukkanlılıkla izleyen kağıtlardan biri olmuştu. Sonra da güzel bir yükseliş hareketiyle birlikte bu açığı kapatıp devam ediyordu. otuz beş seviyelerinden satış yiyip dinleninceye kadar. Şimdi yirmi beş bence güzel bir taban hareketi. Bunun üzerine koyacağını düşünüyorum. Orta uzun vadede enerji kağıdı arıyorsanız enerji taşınabilecek iyi kağıtlardan biri. Ee, özellikle son bu yirmi beşten aldığı taban hareketleriyle birlikte yukarı yönlü hareketlerini ben çok beğeniyorum ama kısa vadede elinizde varsa hani takip etmeniz gereken seviye mutlaka otuz birin üzerinde bir kapanışa ihtiyacımız var. otuz birin üzerinde kapanış yaparsa bundan sonra yeni zirveler konuşmaya başlayacağız. Enerjisa'yı destekleyen faktörlerden biri de e, haber akışında bu şarj istasyonları, yapılacak anlaşmalar da zaten dağıtım da çok büyükler. Hani Türkiye'nin en büyük dağıtım yapılarından biri, e, hatta en büyüğü. E, bununla birlikte hareketlilikler de gelecek ve ben bundan sonraki rakamlarda biraz daha olumlu şeyler bekliyorum. Haber akışından da bir destek bekliyorum. O yüzden otuz birin üzerindeki teknik kapanışlar yirmi beşin altında kapatmadan da bozulmayan bir grafiği de eklersek otuz birin üzerinde de kapattığımız andan itibaren en azından otuz beş denemesi gelir. Üstü içinde tekrar haber akışını ve yayınları da konuşuruz.